Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde sürtünme kuvveti konusunu göreceğiz. Hareketli cisimlerle temas ettiği yüzey arasında gerçekleşen, cismin hareketini zorlaştıran etkiye sürtünme kuvveti denir. Topa vurduğumuzda topun bir süre sonra durması, bisikleti zorlanarak sürmemiz sürtünme kuvvetinden kaynaklanır. Şimdi de sürtünme kuvvetinin özelliklerini görelim. Sürtünme kuvveti hareket yönüne zıttır. Cisim ileri doğru giderken sürtünme kuvveti geriye doğru oluşur. Sürtünme kuvveti temas gerektiren bir kuvvettir. Sürtünme kuvveti, cisim ile sürtünen yüzey arasındaki temas sonucu oluşur. Hareket eden cisimlerin yavaşlamasına ve durmasına neden olur. Sürtünmeden dolayı hareket eden cisimlerin hızı azalır ve en sonunda durur. Duran cisimlerin hareket etmesini zorlaştırır. Duran bir cismi hareket ettirebilmek için sürtünme kuvvetini yenmemiz gerekmektedir. Sürtünme kuvveti pürüzlü yüzeylerde daha fazla, kaygan yüzeylerde azdır. Örneğin toprak yol pürüzlü olduğu için sürtünme kuvveti fazladır. Asfalt yol az pürüzlü olduğu için sürtünme kuvveti azdır. Tamamen pürüzsüz bir yüzey yoktur. Bu nedenle bütün yüzeylerde az veya çok sürtünme kuvveti meydana gelir. Yüzeyinde girinti ve çıkıntıları fazla olan yüzeylere pürüzlü yüzey denir. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazladır. Zımpara kağıdı, halı, toprak, çakıl, çim saha gibi yüzeyler pürüzlü yüzeylere örnek verilebilir. Yüzeyinde girinti ve çıkıntısı az olan yüzeylere pürüzsüz ya da kaygan yüzey denir. Pürüzsüz yüzeylerde sürtünme kuvveti azdır. Cam, buz, porselen, cilalı tahta, mermer kaygan yüzeylere örnek verilebilir. Cisimlerin altına tekerlek takılması sürtünme kuvvetini azaltır. Örneğin tekerlekli sandalyede sürtünme kuvveti tekerleksiz olana göre daha azdır. Makinelerin yağlanması sürtünme kuvvetini azaltır. Yağlanmayan makine parçaları zamanla aşınır ve bozulur. Su sürtünme kuvvetini azaltır. Bu nedenle ıslak zeminlerde kayarak düşebiliriz. Kar ve buz sürtünme kuvvetini azaltır. Kışın arabaların tekerlerinin kaymasını engellemek için kış lastikleri ve zincir kullanılmaktadır. Arkadaşlar, sürtünme kuvvetinin günlük yaşamda olumlu veya olumsuz etkileri vardır. Şimdi bunların neler olduğunu görelim. Sürtünme kuvveti nedeniyle elbiselerimiz, ayakkabılarımız aşınır ve eskir. Yazı yazabilmemiz, ayakta düşmeden durabilmemiz sürtünme kuvveti sayesinde gerçekleşir. Kalecilerin topu tutabilmesi, sürtünme kuvvetinin artması sayesinde gerçekleşir. Kayakların altının pürüzsüz yapılması sürtünme kuvvetini azaltır. Daha kolay kaymayı sağlar, dağa tırmanabilmek için dağcı ayakkabısının kullanılması sürtünmeyi artırarak ayağın kaymasını önler. Kibritin, çakmağın yanması sürtünme sonucu oluşan kıvılcımla gerçekleşir. Sürtünen pürüzlü yüzeyde yüksek bir sıcaklık oluşur.
Şimdi de havadaki sürtünme kuvvetini görelim. Havadaki sürtünme kuvvetine hava direnci denir. Hava direnci cisimlerin havadaki hızını azaltır. Havadaki cisim ne kadar büyükse sürtünme kuvveti o kadar fazla olur. Otomobil, bisiklet ve motosiklette hava direncini azaltan özel tasarımlar vardır. Paraşütün geniş yüzeyli olması hava direncini artırır. Uçakların uç kısmının sivri olması hava direncini azaltır. Şimdi de su direncini görelim. Sudaki sürtünme kuvvetine su direnci denir. Su direnci, su içerisinde hareket eden cisimlerin hareketini zorlaştırır. Su direncinin azaltılmasına şu örnekleri verebiliriz. Balıkların pullu olması, balıkların oval yapılarının olması, balıkların kaygan sıvıyla kaplı olması, gemilerin önünün V şeklinde yapılması, yüzücülerin özel üretilmiş mayo ve bone kullanması, yüzücülerin suya atlarken ellerini birleştirmeleri su direncini azaltır. Hava ve su direncini karşılaştırdığımızda su direncinin hava direncinden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, bu dersimizde sürtünme kuvveti konusunu gördük. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.